Koçar'a başladık mı?
Koçero, başladık. Bugün Celtic takılmışsın, vay.
Ne yapıyorsun Koçar'ı?
Ben de keşke Glasgow giyseydim çok böyle.
Evet abi ya.
Ama nerede bulacaksam o formayı da yani.
Abi
Celtic hadi bulunuyor da.
10 sene sonra Rangers şampiyonluğunu ilan etti. Biz yine de hani şampiyonluk gecesinde yine de Celtic'li olduğumuzu belli edelim diye bugün Celtic'li çıktım.
Vay. Öyle mi?
Bir de
Bugün onu mu ilan mı etti? Vallahi ben <laughs> yani İskoç Ligi'ne bakmayalı herhalde abi bir bilmiyorum ki 29 sene olmuştur herhalde.
ben de İskoçya Ligi fantezi futbol oynadığım için oradan biliyorum ben de. Öyle takip ediyorum.
Oradan değil mi? Evet.
Yani Rangers'tan 3 oyuncum vardı bu hafta. Sağ olsunlar iş yaptılar. Ondan sonra.
Gerrard orada mıydı? Neredeydi teknik direktördü ya? Vallahi Rangers'ta mıydı?
Evet, Gerrard. Aynen Steven Gerrard.
Orada değil mi?
Klopp gittikten sonraki Liverpool'un yeni teknik direktörü olacak.
Oradan oraya geçebilir. Aynen bence de.
Aynen. Onlar da bizim gibi yalnız yürümeyeceksin diyen. Yani Liverpool'da Celtic'te öyle tayfadan. Neyse şimdi oralara <laughs> dalmayalım senin tabirinde.
<laughs>
Yine dağılmayalım. Koça geçen hafta ne yaptık? İhya edebildik mi?
Koçero geçen hafta yani orta bir hafta oldu bence. Yani kalecilerimiz gol yediği için tabii problem oldu. Fakat zaten bir sürü kaleci gol yedi abi. Altay hariç. Yani favorilerden Altay clean sheet aldı. Yani Halil Bakasetas gol attı kadromuzdan. Ghezzal asist yaptı. Abubakar kaptanımızdı tabii. Oradan 30 puan kazandırdı.
Falcao.
Falcao da abi 2 gol attı. Aynen. Yani hatta riskli bulanlar olmuş.
Daha ne olsun? Koçero bu yoklukta iyidir yani.
Yani aynen fena değildi abi puanlar. Genel itibarıyla defans ve kalecilerin çok ya pek çok kimse de patladı zaten abi. Hatay patladıktan sonra ve Beşiktaş'ta gol yedikten sonra Karagümrük de aynı şekilde.
Karagümrük, Hatay. Hı.
Dolayısıyla yani İmparator rozetini aldık. Gol kralı gol yağmur rozetini aldık. Allah'a şükür diyelim abi, ne diyelim.
O zaman abi 25 haftadır yaptığımız gibi bir sonraki haftanın yani 30. haftanın asist analizi ekranlarındaki kadro öneri videomuz başlasın. Hızlı hızlı gidelim Koçero.
<laughs> Tamam Koçero.
Güzel güzel gidelim. İlk önce liderin maçından başlayacağız herhalde.
Aynen abi. Başakşehir Beşiktaş. Yani ne dersin? Beşiktaş zaten senin analizlerinin olduğu ekip.
Abi Beşiktaş şöyle ligin en çok galibiyet alan takımı, en az mağlup olan takımı, en çok
Nasıl dediysem yani sanki o takımı tutmuyorsun da analizlerin <laughs> sanki o varmış gibi.
yani ben normalde Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş analizi yapıyorum.
Hani
<laughs> Abi yani her şeyin en iyisi Beşiktaş ligimizde. Lider de şu anda. Bir tek en az gol yiyen ikinci takım sadece. Yani maşallahı var. Abubakar ekstra bir performans gösteriyor. Tabii Ghezzal, Rozier. Bugün okudum 19 yaş içinde Avrupa'nın en iyi oyuncularından bir tanesi sayılan, o listeye giren Ersin Destanoğlu. Ekstra ekstra performanslar bunların hepsi. Şimdi Beşiktaş böyle dolu düzgün giderken Başakşehir gibi geçen senenin şampiyonu olan bir rakip karşısında, hele ki Aykut Kocaman gibi bir teknik direktör karşısında işi biraz zor. Dörtlenmez ama yine Beşiktaş'tan oyuncu alınır diye düşünüyorum. Başakşehir son 4 maçında 2 gol atmış sadece. Ama sadece yine 2 gol yemiş. O sebeple Beşiktaş'tan Abubakar başta olmak üzere yanına 3 oyuncudan birini tercih edilmesi gerektiğini düşünürüm. Sen ne dersin Koçarım?
Yani aynı minvalde ilerleyerek Ghezzal'ı kadromuzdan çıkardık seninle de konuşurken. Çünkü dediğin gibi az gollü bir galibiyet gelirse de gelecek. Yani o yüzden abi kadromuza biz Vida ve Rosier'i aldık. Abubakar'ı da yine form durumundan dolayı alıp kaptan yaptık.
Ya Abubakar abi yani şöyle son 3 maçta 3 gol 2 asist yapmış.
3 adam.
Son 5 maç gol beklentisi açısından Süper Lig'in lideri 2.82'ye ulaşmış. Olağanüstü bir şey. Bu da Ghezzal'ı da söyleyelim. O da aynı şekilde lider son 5 maça baktığımız zaman gol asist beklentisi bakımından 2.15. Şimdi Rosier son 5 haftanın oyundaki uygulamadaki en çok puan kazandıran oyuncusu. 9 puan almış.
O da ilginç mesela yani gerçekten.
Evet yani
Sen gönderdin abi o istatistikleri bana. Baktım var ya zirvede Rosier var.
aynen.
Vay be dedim.
Yani Abubakar da ikinci, Diouf üçüncü olması lazım. Yani Beşiktaş kazanacaktır ilk maç. Kadroları da göreceğiz. Diyelim Beşiktaş tarafında olduğumuzu söyleyelim. Bu sıra tabii Marvel kahramanımız da anmadan olmaz ne kadar Beşiktaşlı olsak da. Edin Visca döndü. Şükür.
Hareketliydi de bilmiyorum ben yani özetlerden gördüğüm kadarıyla abi.
Aynen.
Hareketliydi gerçekten.
Yani dönmesi keşke bu maça <laughs> denk gelmeseydi ama kısmetmiş. Dönsün de o, fark etmez. Son 9 Beşiktaş maçında 7 asisti var. Bunu da söyleyeyim. Hani Beşiktaş maçlarında es geçmeyen, her ne kadar büyük maçlarda çok ortalarda gözükmediği söylense de dönmesi Beşiktaş için tabii ki bir tehlike arz ediyor, risktir. Ama Beşiktaş tarafındayız diyelim. Koçarı Sivas Karagümrük maçına geçelim. Ne diyorsun?
Vallahi abi zor maç. Yani Gradel Yatabare yok. Sivas açısından en önemli iki adam yok. Karagümrük de o form durumu biraz sekteye uğradı. Yani iki maçtır galibiyet alamıyor. Yani herhalde böyle uzak durmakla bir adam almak arasında gidip geleceğimiz bir maç herhalde.
O da Karagümrük'ten olacak herhalde.
Yani alınırsa Endao alınır diye düşünüyoruz abi, değil mi?
Aynı fikirdeyim abi. Bu şimdi Yatabare ve Gradel dışında zaten ilk 11'den 5 tane oyuncusu eksik. Galatasaray karşısında 7 oyuncu eksikte çıktılar. Şimdi 9 eksikle büyük ihtimal Karagümrük karşısına çıkacaklar. Her ne kadar son 6 maçtır yenilmeseler de Gradel'le Yatabare 31 gol atmış Sivasspor'un 25 golüne katkı yapan iki isim. Bir tanesi 6 gol 2 asist, bir tanesi 9 gol 8 asist. Sivas'ın 31 golünün %80'ini bu ikilinin katkısıyla atılmış zaten. O yüzden Karagümrük tarafındayız ama çok da abartmayalım. Bir oyuncu alalım geçelim dediğin gibi Koçarı.
Abi bir sonraki maçımız Rize Hatay. Rize'nin yeni teknik direktörü Bülent Uygun ayak basmış oldu. Ya bilmiyorum, çok istikrarsızlar tabii.
Kurur, kurur diyorsun yani, <laughs> ayak bastı.
<laughs> Fethetti falan diyormuşum orayı.
Abi yeni teknik.
Vallahi abi Hatay'da yani beklenmedik bir mağlubiyet aldı.
Aynen abi. Ya Hatay'ın golleri, maçları çok gollü geçiyor. Öncelikle onu söyleyelim. Özellikle deplasman maçları. Son 6 maçta deplasmanda kaybetmiyorlar. Zaten son kaybettikleri maçta da kalecileri hiç gereksiz bir şekilde kırmızı kart görmüştü. Münir, hatırlarsın.
Gençler Birliği maçı aynen.
Topu aldıktan sonra tekme atmıştı. Ya sadece o maç.
Herhalde Gençler Birliği'nde son galibiyeti o olabilir abi galiba. Bilmiyorum.
Evet.
Sanırım o değil mi?
Ondan sonra da Gençler Birliği de 11 maçtır zaten galibiyet göremiyor. Şimdi Hatay 16 gol atmış bu 6 deplasman maçında. Ya bu neredeyse 3 gol ortalaması yapar deplasmanda. Çok önemli. Zaten Beşiktaş'tan sonra maçları en gollü geçen takım Hatayspor. Rize'de istikrarsızken bu kadar yeni teknik direktörün ne katacağı ya da bu kadar çok teknik direktör değiştirmek <laughs> ne kadar doğru? Bunun cevabını daha vermeden biz Hatay tarafındayız sanki Koçero. Kimi alalım? Ne dersin? Diouf mu?
Kadromuza aynen bu hafta abi geçen hafta Diouf'u tercih etmiştik.
Boupendza mı?
Bu hafta Boupendza'yı aldık. Tabii biraz bütçeden de yani sonuçta bu videoyu çektiğimiz sırada daha işte reklam vesaire onları da tam izleyememiş oluyoruz. Tabii Diouf da değerlendirilebilir ama Boupendza'nın geçen hafta işte direkten dönen de bir serbest vuruşu vardı. İzleyicilerimiz hatırlar. Yani ikisi de alınabilir. Biz tercihimizi Boupendza'dan yana yaptık. Kadromuza Boupendza'yı koyduk.
Şöyle Diouf'u da söyleyelim hani ikna etmek açısından. Son 4 maç 4 gol, bir penaltı alma. Son 5 maçlar hesaplandığında gol beklentisi açısından lig ikincisi Abubakar'dan sonra 2.80. En çok puan kazandıran son 5 maçta 3. futbolcu Rozier ve Abubakar'dan sonra 42 puan toplamış. Penaltılar atıyor. Virgül koyuyoruz. Gol krallığına gittiği için Boupendza verebilir penaltıları. Ayrıca Boupendza'nın da free kick avantajı var. Bunu da söyleyelim ve bir Akdeniz derbisine geçelim Koçero. Alanya Antalya.
Alanya Antalya. Vallahi abi Alanya'nın ya forveti yok. Kolker defansın en önemli adamı yok. Marafona yok. Yani fakat bu halde yine Trabzon'u yenebildi. Davidson uzun zaman sonra 2 gol birden attı. Yani Antalya yenilmiyor. Kaç maç oldu abi? 13 maç olmuş sanırım değil mi?
13.
Yani vallahi zor bir maç abi, bilmiyorum. Sen ne dersin?
Abi şimdi bugün açıklandı. Boffin oynayacak. Sadece bir maç cezaydı PFDK'ya sevk edilmişti. Alanya karşısında kalede olacak. Babakar'la Kolker bu hafta antrenmanlara başlayacak deniyor. Oynayabilir ikisi de ya da kadroda olabilir. Bilmiyoruz. Herhalde biz takımın en golcü oyuncusu, en çok katkı yapan oyuncusu Davidson'u alıp geçeceğiz gibi gözüküyor Koçero.
Aynen abi. Tek adamla kadromuza Davidson'u koyup geçiyoruz.
Bir de buna ikna olmak için şu veriyi de söyleyelim. Haftanın en banko 3. maçı bahis sitelerindeki oranlara göre 1.52 veriyor Alanya'ya. Ya Antalya'da zaten 15 tane beraberliği olan bu sene. Yani 13 kere yenilmemiş ama bunların 10 tanesi beraberlik. Bunu da unutulmasın. Yani daha iyi takım olan Alanya herhalde artık bir de hele kendi evinde başarılı bir takım Alanya herhalde Antalya'yı geçecektir diyoruz ama tabii yine de bu kadar bu uzun seriye istinaden çok da 2-3 oyuncu alıp abartmamak lazım. Diyelim. Kadromuzu almadık ama son da bir parantez. Alanya defansının en çok gole ve asiste katkı veren oyuncusu Mupanje. Onu da söyleyelim. Geçen hafta da asist yaptı.
Çok klas bir pastı yani gerçekten. Çok güzel bir asist abi.
Aynen. 3 gol bir asisti var. Kolkır oynamayacağı belli değil. Onda 2 gol 2 asisti var. Aynı aslında katkıları ama Mupanje alınır diye, yani sürpriz tercih değildir. Kadronuzda olabilir diye söyleyelim abi. Kayseri Galatasaray. Sarı kırmızılı iki kulübün. Sen de Galatasaray aşığı olarak ne dersin koçarım?
Yani Süper Lig'in en az gol atan takımı Kayseri. Galatasaray'da en az gol yiyen takımı. Buna binaen Falcao diyormuşum yani. <laughs> Defansif istatistiklerinin tam zıttına Falcao'dan bahsediyor. Yani buradaki en önemli soru tabii bu hafta abi. Herkesin fantezi futbolla alakalı en büyük sorunsalı Muhammed Mustafa ile Falcao oynayacak mı?
İkili delilik.
Evet, ikili delilik ve en önemli ikili delilik bence bu hafta o olacak. Yani biz de seninle konuşurken Falcao'nun ilk 11 başlayacağını düşündük ama işte kaptan yapsak mı yapmasak mı, yapmayalım riskli olabileceğini düşünerek dedik. Ama herhalde büyük ihtimalle Falcao başlayacak diye düşünüyoruz. Yani sonuçta 4-4-2'si de çok var aslında Fatih Terim'in. Yani ikili forvet oynatabilir herhalde.
Ya şimdi burada abi bir iki şey söyleyelim. Öncelikle Muhammed kırmızı kart gördü. O maçı da Galatasaray kaybetti. Şimdi bu bir Fatih Terim tedrisatında biraz dinlenmeye <laughs> delalet olabilir. Yani sen bir dur bakalım hayrola deyip onu yedeğe atabilir. Hani bir ceza verme anlamında bir. İkincisi Falcao döndü, 2 golle döndü. İkisi de yani özellikle ilk gol güzel, hani ikincisi <laughs> penaltı da. Şimdi bunu hemen yedeğe atmak Falcao biraz zor gibi düşünüyor. Hadi her şeyi geçtim. Falcao'nun oynayıp gol atması Galatasaray sezon sonunda ayrılırken avantaj da getirebilir. Yani Falcao'nun bu maçta oynamama ihtimali bence çok çok az. İlk 11 çıkmama ihtimali.
Aynı fikirdeyim abi.
Yani kaptan yapılır mı? Tabii tercihtir. Kayseri'de iyi giderken bilmiyorum Galatasaray'dan oğlum onu bilemedim. Ama Galatasaray'ın büyük ihtimal gol yemeyeceğini düşünüyorum. Falcao, Muhammed ikilisinin ikisinin de birlikte başlayacağını düşünüyorum. Bu arada haftanın en banko maçı ikinci maç olduğunu da söyleyeyim. Bahis sitelerindeki oranlara göre 1.50 veriyor Galatasaray'a. Bu hafta için en banko ikinci maç bu maç Galatasaray adına.
Vallahi biz kadromuzda yani Muslera'ya da para yetmedi açıkçası. Onu da düşünüyorduk ama tek Falcao ile geçtik.
Hı hı.
Orta sahadan kimin oynayacağı yine belirsiz aslında. Oradaki problem hem formsuz duruma düştüler diyeyim yani. İşte Onyekuru, Emre Kılınç vesaire.
Feghouli oynayacak mı ilk 11? İşte Emre Kılınç gibi yoktu. Belhanda cezalı. Arda oynar mı? Yani Gedson O ne kadar katkı sağlıyor. En azından şunu biliyoruz.
Yedlin radarımıza girmişti. Bir anda o da yine yedek kalınca o da çıktı.
Evet. Abi şunu biliyoruz ama büyük ihtimal Muslera önünde Marka ile Luyindama, Yedlin'le Saracchi dörtlüsünü göreceğimiz neredeyse %90 %95 bu dörtlü, hatta kaleci de bu beşli çıkacak. İlerisi ve orta sahası tamamen muamma ama Falcao da oynayacaktır ilk 11'de diyelim. Ankaragücü Göztepe maçına geçelim koçum. Ne diyorsun?
Geçelim abi. Yani Ankaragücü aslında ilginç bir şekilde iyi bir durumda yani. Son 5 maçta sadece bir kez mağlup oldular. <laughs> Yani Ankaragücü'nü tabii biz artık bir algı yönetimi olarak hep kötü olduğunu düşünüyoruz ama
Evet, aynen abi.
Galatasaray ve Karagümrük'ü yendiler. Sabah çok formda. Öte yandan Göztepe'de son 5 maçtır 4 galibiyet, bir beraberlik. Çok iyi bir serisi var. Halil çok formda. Vallahi abi iki tarafta herhalde gol bulur diye düşünüyoruz.
Abi Halil son 5 maç 39 puan. Alparslan 38 puan. Ndiaye son 5 maçı hesapladığımızda, ortaya koyduğumuzda rakip kaleye vurduğu 7 şutun 5'i isabetli. Bu anlamda ligin lideri. Yani Ankaragücü dediğin gibi son 5 maç sadece bir mağlubiyet. Yükselen bir Ankaragücü Hikmet Karaman'la. Sabah 1 gol 2 asisti var son 3 maçta. Sanki gollü olacak. Sabah ile Halil alınabilecek. Belki Ndiaye Göztepe'ye güvenenler tarafından tercih edilecek bir maç gibi. Biz ne yaptık koçura, kadromuza kimi aldık?
Vallahi abi biz buradan sadece Halil'i aldık ve geçtik. Tek adamla geçtik.
Süper.
O da çok formda olduğu için deplasmandan Halil'i alıp geçtik abi bu maçı.
Kesinlikle abi. Erzurum'a mı geçtik? Senin askerlik yaptığın.
Ha, aynen. Erzurum evet. Fakat tabii kendi evinde maalesef en başarısız takım. Bilmiyorum abi ne dersin? Kimleri alalım?
Kendi evinde 14 maçta bir galibiyeti olan, deplasmanda 14 maçta bir mağlubiyet olan iki ekip karşılaşacak. Biz burada Trabzon tarafındayız. Erzurum son 4 maçta 10 gol yedi. Yani 2,5 gol ortalama kalesinde gol gördü. Trabzon'da ise bir Bakasetas şov var. Yani Yunanlı oyuncu resmen sırtaki yapıyor. 11 başladığı son 10 maçta 8 gol atmış. Artı penaltıcı olduğunu da gördük geçen maç. Yani kariyer rekoru kendi kişisel yani CV'sinin kariyer rekorunu da bu sene kırdı. 12 gol attı bir sezonda. Bakasetas'ı alacağız, geçeceğiz Koçur'a, değil mi?
Aynen abi. Tek adamla Bakasetas'la geçiyoruz bu maçı. Bir sonraki maç.
Tamam, o zaman Gaziantep Denizli Koçarı. Sen ne dersin?
Ya evinde çok başarılı. Sadece iç sahada Galatasaray'a yenildi. 14 maç, bir mağlubiyet. Öte yandan tam tersine Denizli'de deplasmanda en çok gol yiyen takım. Yani biz burada kadromuza Maxim'i aldık. Ne dersin abi?
Penaltıcı abi en önemli şey. Bir de şimdi de defans ya da kaleci alıp da gidip Rodallega'dan pişman olmak var. O topa hiç girmeyelim.
Aynen.
Yani Maxim'i alalım. Forvet'te de Diko Beşiktaş maçında penaltı attı. Oldukça hani iyi göründü ama Muhammed'in artık ilk 11'e dönme olasılığı var.
Muhammed düzeldi. Forvet'te oynayabilir. Diko yedek kalabilir. Bu maçta dikkat edin diyorum. Çünkü geçen haftadan beri antrenmanlara katılıyor Muhammed. Diyelim ve haftanın en banko bahis oranlarına göre en ev sahibi takım için en rahat maçın olacağı söylenen Fenerbahçe Gençler Birliği 1.18 veriyor. Şu anda bahis siteleri. Ne dersin Koç abi? 4 denebilecek bir maç.
Vallahi abi dediğin gibi dörtlenecek bir maç. Son maçta hele defans ve kalecileri resmen coşmuş durumda oldu Fenerbahçe'nin. Altay, Gökhan, Serdar, Salahi. Biz de bu form durumunu düşünerek dörtlememizin 3 oyuncusunu defans ve kaleciden seçtik. Altay, Gökhan ve Salah'den. Bir de tabii Pelkas herhalde müşahede altında tutulmuş. Fakat herhalde taburcu olmuş ve antrenmanlara başlıyor herhalde, değil mi abi?
Abi iki gün dinlenecek, sonra Perşembe sabahtan başlayacak.
Sen daha iyi bilirsin.
Bir sıkıntısı yok. Sadece orada kontrol amaçlı dinlenecek. Her şey yolunda. Pelkas oynar. Zaten ekstra şu dörtlünün dışında Fenerbahçe'den alınabilecek 5. oyuncu da Thiam'dır. Başka da bir oyuncu akıllara gelmez çünkü Luis Gustavo dönüyor. Sosa formsuz. <laughs> Yani son maçta 59'da çıktı. Mert Hakan Yandaş iyiydi ama oynar mı belli değil. Ozan sonradan giriyor. İleride Samatta mı oynar? Valencia bu sefer Enner Valencia cezalı. Yani oralar tam bir kaos. Ama Pelkas garanti tercih gibi gözüküyor. O yüzden
Ya Osayi Samuel gol attı ama bilmiyorum yani yine de çok çok az tercih ediliyor abi genel olarak herhalde fantezi futbol severler açısından.
yani evet, sanki deplasmanda yine tercih edersin ama bilmiyorum. O kendi sahasında Fenerbahçe'nin o sahayı ya bizim radarımızda değil en azından. Bu hafta da hat-trick yapıyormuş <laughs> artık.
Değil abi, aynen.
Şunu da söyleyeyim, Gençler bile 11 maçta kazanamıyor. 9 mağlubiyet, 2 beraberlik, ligin dibinde en çok gol yiyen takım. Sadece ve sadece şu Hatay'ı 3-1 yendikten sonraki 11 maçlık süreçte 4 gol atabildiler. Yani o yüzden 3 tane Fenerbahçe kale ve defans almamızın sebeplerinden biri budur. 24 tane gol yediler. Bu unutulmasın. Şunu da söyleyelim. Fenerbahçe ligin son 5 sırasındaki yani 17, 18, 19, 20, 21 bu sıralamadaki takımlarla oynadığı karşılaşmalarda attığı gol ortalaması 3. Yani şu anda da evet 21.
Bu da ilginç bir istatistik yani.
takımla oynuyor şu anda ve ortalama bu sezon 3 gol atmış bu takıma. İlk maçta zaten ilk devredeki maçta da 5 atmıştı Gençler Birliği'ne Ankara'da. Bunu da söyleyelim ve haftanın ve son maçına geçelim Koç'a ve Kasımpaşa Konya. Ne diyorsun? Kimi alalım?
Vallahi abi Kasımpaşa zaten yani Rodallega isim olarak <laughs> neyse takım olarak da Kasımpaşa o. Yani fantezi futbol severlere en çok ters köşe yapan takım. Yani Süper Lig'in en istikrarsız takımı. Senin çıkarttığın notlara bakıyorum da 2 maç üst üste henüz galibiyetleri yok. Yani Tel'in son 5 maç 5 gol 42 puan. Yani buradaki herhalde fantezi futbol açısından En gözde isim Telin olacak.
Öyle abi. Son 5 maç 5 gol 42 puan. Yani bu da demektir ki yani Telin sanki alınır. Penaltıcı olduğunu biliyoruz. Konya'nın artık gol yemeyen bir takımdan, yani o Aykut Kocaman damarlarında dolaşan <laughs> Aykut Kocaman zehrinden kurtulup daha çok İlhan Palut'la bir hücum takımı. Yani en azından gol yemeyen bir takımdan başka bir şeye evrildiği açık. Son 4 maçlarında 6 gol kalelerinde görmüşler. Fenerbahçe'den en son zaten 3 yediler. Yani o yüzden Kasımpaşa atacaktır ama tabii yer mi? Maç kaç kaç biter? Tabii ki tamamen muamma bir maç. Bir oyuncudan fazla alınmaması gerekir diye düşünüyorum. Bu arada Telin'le ilgili çok ilginç bir makale okudum. Onu da sana yollayacağım Koçero.
Telin'le alakalı makale var yani. Vay be.
Evet, Isaac Telin.
Yani akademik çalışma mı var Telin'le alakalı?
Yok, onunla ilgili çok güzel böyle bir yerden bir link buldum, atacağım sana. Bu İsveç'in altın jenerasyonu, Avrupa şampiyonası olan o 21 kadrosunda da bulunuyormuş. Yani belirli bir o sıçramayı yapamamış ama burası için, Türkiye Ligi için bayağı yeterli. O sıçramayı yapamayan.
Güzel abi. Yorumlara da sabitleyelim yani yazıp.
Eyvallah. Diyelim 10 tane maçı da eyvallah 10 tane maçı da analiz ettik Koçero.
İlgilenenler oradan okur.
Bunun üzerine yani bunun üzerine oluşturulan kadromuzda sen say.
Hemen hızlıca sayıyorum abi. Kaleye Günay ve Altay'ı seçtik. Defansımız Salahi, Gökhan Gönül, Vida ve Rozier yedeğimizde. Orta sahamız Halil, Maxim, Davidson, Bakasetas ve Pelkas. Forvetimiz de Abubakar kaptanımız, Falcao, Telin ve Boupendza. Böyle bir kadro. Yani inşallah yüksek puanlar gelir diye umut ediyoruz.
Yani ihya edeceğimiz az çok belli yine galiba. 30. hafta hayırlı olsun Koçero. Vallahi dediğim gibi videonun açılışında da 25 haftadır yapıyoruz. Yani yaz, kış, kar, çamur, sıkışık fikstür, zaman darlığı, gece, yayın eksikliği. 25 hafta geride bırakmışız. Vallahi
Vay be, 25 hafta olmuş asist analiz ekranlarında.
aynen. 4. haftaydı galiba başladık.
4. haftada mı başladık?
30.
Eyvallah.
hafta. İnşallah son 12 haftayı da tamamlayalım. Ondan sonra bir iki hafta dinlenelim. Sonra da Avrupa Şampiyonası'na başlayalım. Fantezi futbol olarak.
İnşallah. Aynen.
Yine bu kanalda, sitemizde güzel olacak diyorum ve bu videolarımızın klişe cümlesini sana sarf ediyorum. Koçero sen kapatır mısın?
Ne diyeyim abi? Yani bir kere <laughs> bir kere Şampiyonlar Ligi ile kapatmıştım.
Teşekkürler Koçero. <laughs>
Yine Şampiyonlar Ligi var. Öyle bir Şampiyonlar Ligi gibi bir Türkiye Ligi hafta sonu olsun inşallah.
İnşallah Koçero. O zaman bol puanlar.
Görüşmek üzere. Bol puanlar diliyoruz.
Görüşürüz.